Küçük Kızılderili Ran, Jacky ve Jill adlı yavru ayıcıkların annesinin yerini almaya karar verdi. Annelerinin yaptığı gibi her gün onlarla beraber ormana yiyecek aramaya gitti. Ran, ayıcıkların doğada tek başlarına yaşamayı öğrenmelerini istiyordu. Ran'ın yapmak istediği şey düşündüğünden çok daha zordu.
Alice, beni bekleyemez misin?
Ben mi? Neyi? Buraya çıkmanı mı? Daha ne kadar orada oturmayı düşünüyorsun?
Tekrar gidene kadar, yoksa içinde ayıların olduğu bir evin içine gireceğimi mi zannettin?
<laughs> Onlardan korkmana gerek yok. Yanında ben varım ya.
Bu çok tehlikeli. Bu hayvanların ne yapacakları belli olmaz.
Gördüğün gibi ben ayılardan korkmuyorum ve senin de korkmana gerek yok. Sen Jacky ve Jill'den 10 kat daha irisin. Benim gibi yap ve aşağı in. Hadi gel.
10 kere de iri olsam Yo, yo, inmeyeceğim. En ufak ayılar bile tehlikeli hayvanlardır.
Ellen, nasıl bu kadar korkak olabilirsin? O ikisini gördüğün zaman seveceksin, buna eminim. Eğer gelmek istemiyorsan ben tek başıma giderim ayılara. Sen de bu arada av kulübesinde dinlenirsin.
Gitmeyeceksin. Gitmeni yasaklıyorum, anladın mı? Senin yaşında bir kızın nasıl bu kadar arsız olduğunu aklım almıyor. Seni ayıların yanına yalnız yollarsan babam bana laf söyleyebilir sonra.
<laughs> Öyleyse bana niçin benimle beraber gelmediğini söyle bakalım.
Ben yalnızca baban buraya gelmeden önce av kulübesini iyice bir toplamak istemiştim. Şimdi gevezeliği kes de eşyaları kulübeye taşıyalım artık.
Peki, tamam. <laughs> Hadi gel gidelim.
Sana içinde ayı olan bir eve girmeyeceğimi söyledim. Vahşi ayılardan hiç hoşlanmam.
<laughs> Tamam öyleyse ben de sensiz giderim.
Kesinlikle olmaz. Senden ben sorumluyum ve tek başına gitmene izin vermiyorum.
Öyleyse acele et ama.
Bu çocuğun neden o ayılara gitmek istediğini anlayamıyorum bir türlü.
Ran! Ne oldu? Kimse yok mu? Neredeler acaba? Belki de ormana gitmişlerdir.
Umarım öyledir. Bence ayılar ormana aittir, bir kulübeye değil. Hep böyle garip isteklerin var. Bu anlaşılmaz doğrusu. Neyse, burada olmadıkları için çok mutluyum.
Buggy, neyin var?
Ah! İmdat! Bu da ne? Ah, bu ne büyük hayvan böyle? Ah Keruyan, beni çok korkuttunuz.
Özür dilerim Alan. Dalmışım. Geldiğinizi hiç fark edemedim.
Neyse ki senmişsin Keruyan. Korkudan neredeyse kalbim duruyordu.
Alan, niye bu kadar korkuyorsun anlayamıyorum. Bir insan değil de bir ayı görmüş gibisin sanki.
Ama sizi bir ayı zannetmiştim. O ayı postunu ne yapacaksınız?
Postu mu?
Alan sadece postu gördü ve senin bir ayı olduğunu düşündü.
Gerçekten de benziyordu ama.
<laughs> Bu bir şaka herhalde. Ben ayı postunu evin önüne sadece havalandırmak için asmıştım.
Söylesene, Ran ve o ayıcıklar nereye gittiler, neredeler?
Neredeler mi? Tabii ki ormandalar ve ayıcıklara yiyecek arıyorlar. Sanırım yakında döneceklerdir.
Ben onları karşılamaya gidiyorum.
Alice, burada kal. Ah, Alice bütün vahşi hayvanlardan korktuğumu niye anlayamıyor bilmiyorum. Ayıları karşılamaya gitmesine hiç gerek yoktu bence.
<laughs> Neden gerek olmasın? Eğer bundan hoşlanıyorsa bırakın gitsin. Bir bardak çay alır mıydınız?
Yo, teşekkür ederim. Ayıların kapıdan içeri girmesini bekleyecek değilim. En iyisi ben arabaya geçeyim. Alice'e benim arabada olduğumu söyleyin.
Kerry, evde nasıl ayı barındırdığını anlamıyorum. Bu onların doğasına tamamen aykırı. Eminim Tanrı da bu konuda seninle hemfikir değil.
Neden olmasın ki?
Bunun için geçerli bir neden yok. Onları hemen ormana geri götürmelisiniz. Ben Alice'i düşünüyorum. Buraya Ran'la oynamaya geliyor. Dediğimi yapın lütfen.
İşte geldik. Sizi tasmalarınızdan kurtarayım. Serbestsiniz.
Çabuk şu canavarları götürün.
Neyin var? Ayıcıklar oldukça uslu. Bana kalsa onlarla bütün gün oynarım. Değil mi Jacky, Jill? Elini sadece selamlamak istediniz.
Böyle selamlama eksik olsun. Çabuk şu canavarları götürün buradan.
Onlar hiçbir şey yapmadılar ki Bayan Ellen.
Ama beni gerçekten çok korkuttular.
Sadece meraklıydılar. Sanırım hayatlarında ilk defa bir kadın gördüler.
Böyle meraklı olup da bir insana böyle bakmak hiç hoş bir şey değil. Ben dürüst ve eğitimli bir insanım ve bana ona göre davranılması gerekir. Ah! O ayı benim pudra kutumda ne yapıyor? Çabuk alın onu. Çabuk alın onu ondan.
Jacky, Jill. Bu elinin pudra kutusu. Geri verin çabuk.
O benim pudra kutum. Pudra kutumu istiyorum. Ah! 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 Pudra kutumu istiyorum. Ah! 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 Ah!
Jacky!
Buyurun, Ellen, bir yudum için.
Ah, teşekkür ederim. Size bir şey söylemeliyim. Bu alışılmış bir pudra kutusu değil.
Ya.
O bir hediye. Ben genç bir kızken büyük annem vermişti onu bana.
Eğer durum böyleyse onu geri almak zorundayız.
Ah! Ben niye masanın üstünde oturuyorum? Umarım onu geri alabilirim.
Jacky!
Jill! Durun! Kaçmayın, bekleyin!
Bizden kaçmayın, bekleyin.
Jacky, size durmanızı söyledim.
Ran, onları kovalama, daha uzağa kaçarlar. Onlara yanlardan çok yavaşça yaklaş. Ancak öyle yakalarsınız.
Eğer Bogi havlamasaydı onları yakalamıştık.
Of, amma korktum.
Geri dön Jacky, daha fazla kaçma. Jacky, pudra kutusunu ver. Jacky! Jacky! Hayır Jacky, oraya tırmanmamalısınız. Oradan aşağı inin çabuk.
Dikkat et. Jill!
Sanırım keçinin korkudan nasıl çatıya çıktığını hatırladılar. Ne dersin?
O kutuyu mutlaka geri almalıyız çocuklar. Elena o kutuyu büyükannesi hediye etmiş. Onu hiçbir şekilde kaybetmemeliyiz. Anlıyor musunuz?
Demek bu yüzden kutunun kaybolmamasına bu kadar dikkat etmiş.
Aa! Aa! Aa!
Kutuyla oynamak çok hoşlarına gitti galiba.
Ama Keruyan, pudra kutusunu önemsemiyor gibisin. Çatıdan düşerse ikiye ayrılır. Aa! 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 Aa!
Ay.
Aa!
Selam Kerrigan. Ayıcıklar niye çatıya çıkmış?
Merhaba Rocky.
Ayıcıklarla başımız dertte ve ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Ne? <laughs> Ne gibi yaramazlıklar yapıyorsunuz? Sanırım siz yaramazlar çatıda olmaktan çok hoşlanıyorsunuz. Oldukça cesurmuşsunuz. Ayıların bu kadar yükseğe tırmandığını bilmiyordum.
Bence olay şaka kaldırmayacak kadar ciddi. Onları aşağı indirmeye çalışmalıyız.
Ha, neden onları orada bırakmıyorsunuz?
Çünkü oynadıkları pudra kutusunu Ellen'e büyük annesi doğum gününde vermiş.
Aa! Aa!
Demek parlayan şey oymuş.
Kutuyu kırılmadan onların elinden almaya çalışıyoruz.
Bundan daha kolay bir şey yok. Jackie'yi yiyecekle aşağı indirebilirsiniz.
Yiyecekle indiremezsiniz. İkisi az önce o kadar çok yediler ki.
Eğer karınları toksa durum daha karışık demektir. Onlar tekrar acıkana kadar beklemeliyiz.
Kesin olmaz. Bu kadar bekleyemeyiz.
Eğer vakit yoksa çok büyük bir sorun önündeyiz demektir.
Sorun olsun olmasın ben artık pudra kutumu istiyorum. Aa!
Ran, onları yukarıdaki pencerenin yanına çek.
Tamam.
Dikkat et ama.
Bana bir şey olmaz.
Kiryan, Ran düşerse onu tutmaya çalışmalıyız.
Tabii, merak etme.
Gel Jacky, uslu ol. Pudra kutusunu ver hadi. Sen de kalamaz o. Hadi Jacky. Hadi Jacky, ne oldu? Çabuk ol hadi. Aferin Jacky. Ver hadi. Aa, kaçma. Jacky kaçma, yeter artık lütfen. Bak eğer onu vermezsen Ellen çok üzülecek ama.
Aa!
Aa!
Aa! Aa! Aa!
Al.
Ellen, o hala sağlam.
Ah!
Pudra kutunuz.
Sapasağlam. Ah, geri alabildiğim için çok mutluyum.
Yeter, kesin artık. Ellen, buna beraber içelim.
Sanırım biraz dinlensem iyi olacak. Bu heyecan bana fazla geldi.
Şu ayıcıklara bakın. Bütün bu olanlara onlar yol açtı ve şimdi hiçbir şey olmamış gibi uyuyorlar.
Heyecanlı oyun onları yordu.
Evet, evet, evet. Ye, iç, uyu. Bu tüm hayvan yavrularının sevdiği bir yaşam tarzı. <sighs> Benim de uykum geldi şimdi.
Gene çok fazla çalıştın değil mi Rocky?
Altın aramak çalışmak değildir. O da bir çeşit oyundur. Altın aramayı ciddiye almamak gerekir. Ben o kadar oyun canlısıyım ki kendimi Jacky gibi hissediyorum. <laughs> Kahve için sağ olun. Ah.
Ben hayvanlara yem ve su vereceğim.
Baba istersen sana yardım edeyim ben.
Ben de ederim.
Anlaştık. Ben şu postu asayım. Siz de hemen koyun ahırına gidin çocuklar.
Tamam baba. Rocky sen ayıcıklara dikkat et, tamam mı?
Olur. Onlar mışıl mışıl uyuyorlar. Eminim yarın sabahtan önce uyanmazlar.
Bu saman yetmeyecek. Keruana daha fazla lazım.
Al biraz daha. Hop.
Sağ ol.
Herkes nereye gitti acaba? Gel bakalım.
Dışarıdalar mı?
Kimseyi göremiyorum. Çabuk ol. Ah, eminim şurada içeridedirler. Ay ne büyük bir oda.
Yakında bir yerde çok güzel kokan bir şey var. Bu nedir sence?
Aa, bilmiyorum. Bu nedir sence?
Bilmiyorum ama çok güzel.
Sanırım Jacky ve Jill hala güzel güzel uyuyorlardır.
Evet.
Ah, bir ayı. Neyse, sanırım sadece rüyaymış.
Abicim çok komik görünüyorsun. Rengin tamamen değişmiş.
Hapçı.
<laughs> Bu çok komik.
Aa, hiç de komik değil. Bekle. Bana gülme öyle. Aa, bu ne böyle? Eyvah. Au! Au!
Alice, Alice sen misin? Kapıya vurmayı bırak da gir içeri. Gene neyin var? Aa! Ah! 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 Ah!
Bu da neydi böyle? Kim bağırdı öyle?
Alan bağırmış olabilir.
Yoksa Jacky ve Jill av kulübesine mi gittiler? Aa, Jacky dur, ne oluyor? Bekle, kaçma. Sana kaçma diyorum.
Alan nerede?
Sanırım odanın içinde. <laughs> Jacky'ye ne oldu? Tamamen beyaz olmuş.
Merhaba Ran. Ne zamandan beri sizin kutup ayınız var?
Rocky, o kutup ayısı değil bizim Jacky.
Ha, şimdi fark ettim. Onu tanıyamamıştım. <laughs>
Hepsi, hepsi.
Ayıların bu davranışından dolayı çok üzgünüm Bayan Allen.
Bundan sonra kesinlikle evde ayı besleyen birinin evine gitmeyeceğim.
O ikisi çok sevecen hayvanlar ve size bir şey yapmadılar. Hoşça kalın bile diyorlar.
Bana göre o ikisi çok tatlı.
Evet ama sadece şekere bulandıkları zaman. Üzgünüm ama vahşi hayvanları hiç komik bulamam. De!
Güle güle Alice. Güle güle Alan.
Hoşça kal Ran. Hoşça kal. Yakında yine gelirim.
Güle güle.
Ha?
Burada ne oldu böyle?
Bu işi anladın mı? Burası darmadağın. Ayıcıklar burayı iyice dağıtmışlar.
Yorgunluktan uyudular.
Belki de Alan'ı ilk defa gördükleri için heyecanlandılar.
Bu olabilir ama böyle devam edemez. Onları eğitmemiz gerekiyor Ron. Yoksa başımıza çok iş açacaklar.
Hı hı.
Ron babasının haklı olduğunu anladı. Böylece yavrulara neyi yapıp neyi yapamayacaklarını göstermeye karar verdi. Ama bunu nasıl yapacak? Ayılar insanların dilinden anlamıyorlar. Bakalım gene de başarabilecek mi? Eminim Ron'un ayıların kendisini dinlemesini sağlamak için ne kadar çaba sarf etmek zorunda kaldığını tahmin edebilirsiniz. Uslu uslu oturacaklarını etrafta koşuşturuyorlar. Tabii Ron da peşlerinden. Gene de onlara uslu durmayı nasıl öğrettiğini bir dahaki sefere anlatırım. Görüşmek üzere.